beş yıl birliktelik yaşadığı Oğuzhan Koç'un evlenmesinin ardından imaj değiştiren Yağmur Tanrısevsin sosyal medyaya düştü. Oğuzhan Koç geçtiğimiz hafta sonu Demet Özdemir ile dünya evine girdi. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran düğüne yorum yağdı. Koç'un beş yıllık eski sevgilisi olan oyuncu Yağmur Tanrısevsin soluğu kuaförde aldı. Tanrısevsin'in sosyal medyadan paylaştığı yeni imajına, depresyona mı girdi, yorumları geldi. İşte Tanrısevsin'in yeni imajı. A T V'nin yeni dizisi Kalp Yarası ile yaklaşık beş yıl aradan sonra seyirci karşısına çıkan oyuncu Yağmur Tanrısevsin, soruları yanıtladı. Seyirciler ilk defa bir erkeğin değil kızın aldattığına şahit oluyoruz diyor. Dizinin isminden hareketle sizin kalp yaranız var mı sorusuna manidar bir cevap veren Yağmur Tanrısevsin, evet, aldatma kelimesini günümüzde daha fazla duymaya başladık. Hatta bazen ilişkiler bittikten sonra, aslında daha önce aldatıldığını öğrenenlere de tanık oluyoruz. Her şeye olduğu gibi aşka da emek harcarım ifadelerini kullandı. Herhangi bir kalp yaram yok. Bir ilişkinin sonunda, vicdanen elimden gelen her şeyi yaptığıma inanırsam, benim için herhangi bir yara oluşmaz. Bu açıdan baktığım için, bugüne kadar herhangi bir kalp yaram yok. Oğuzhan Koç'un Yağmur Tanrısevsin ile birlikteyken, Tanrısevsin'i Demet Özdemir ile aldattığı iddia edilmiş, taraflar iddialar karşısında sessiz kalmayı tercih etmişti.